Şimdi ben ziraat yüksek mühendisi olduğum için bu bölgeyi de bu köyde yakinen tanıyorum. Canberk abiyi de sağ olsun biliyorum.
Evet.
Canberk abi özellikle bu konularda çok hassasiyet gösteriyor.
Evet.
Arazinin takibi konusunda, ilaçlama konusunda, diğer bölgedeki arkadaşlarla birlikte bu konuda hassasiyetleri var. Bu hassasiyetiniz için de Canberk abi sizi ayrıca tebrik ediyorum, kutluyorum yani.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Peki Canberk abi, verimi ben seni tamamlayacağım yani söylediklerinin arkasından tamamlayacağım. Verimi artırabilmek için veya artırmak için yaptığınız bir uygulamanız var mı? Ya da düşündüğünüz bir uygulama var mı? Hayata geçirdiğiniz bir uygulama var mı? Böyle bir şeylerden de bahsedebilir misin çiftçilerimize?
Yani burada gübresini zamanlı zamanlı yapacaksın. Zamanlı yapmadığın işin hiçbir anlamı olmaz. İşte diyorum ya, ilaçlamasını geciktirdiysen buradan verim alamazsın.
Bu bütün bitkiler için geçerli değil mi Ayberk abi?
Yani bütün bitkiler için geçerli.
Yani sadece nohut için değil.
Tabii yani bütün bitkiler için geçerli.
Arpa, buğday, şeker pancarı.
Zamanı geçti miydi bir anlamı kalmaz.
Buna peki hassasiyet gösteriyor musunuz Canberk abi?
Tabii ki göstermezsen verim alamazsın.
Yani özellikle işte ilaçlama konusunda, gübreleme konusunda, gelişim konusunda, bitki besleme konusunda bunların tamamının zamanla uymaya özen gösteriyorsunuz değil mi?
Evet işte diyorum ya, tarlanı gelip kontrol etmezsen hiçbir verim alamazsın.
Atalar bunu binlerce yıl önce söylemiş değil mi?
Yani bu iş böyledir.
Değerli izleyiciler, arazide kültürü yapılan, yetiştiriciliği yapılan her bitkinin mutlaka kontrolü yapılmalı. Bu nohut arazisi olur, buğday arazisi olur, şeker pancarı olur, ay çekirdeği arazisi olur. Hiç fark etmeksizin hangi bitkiyi yetiştiriyorsanız o arazinin mutlaka kontrollerini yapmalısınız. Hububat bitkilerinde sarı pas, septoria, yaprak leke hastalığı, şeker pancarında ona keza kerkospora yaprak leke hastalığı, nohutta antraknoz hastalığı, ay çekirdeğinde yetiştiriciliği yapılan ay çekirdeği mildiyösü. Bunlar ciddi anlamda ürünlere zarar verir. Bunlar ciddi anlamda ürünlere zarar verdiği gibi yetiştiriciliğini yapan çiftçilerin de çok büyük miktarda maddi olarak zararına sebep olur. Doğru değil mi? Geçmiş tarihlerde de bunu yaşadık, gördük çünkü bu arazilerde.
Doğrudur, doğrudur söylüyorum. Yani mühendislerimizden bilgi alıyoruz. Tarım İlçe Müdürlüğü'nden bilgi alıyoruz.
Bu konuda size veya teknik destek veriyorlar mı veya siz aklınıza takılan herhangi bir konu hakkında oralara gidip yeterli bilgileri alabiliyor musunuz? Yani bu konuda da hassasiyetiniz var mı Canberk abi?
Yani sağ olsun yani biz gidip söylüyoruz, bilgi alıyoruz yani bilgi veriyorlar sağ olsunlar. Bazen geliyorlar kontrol ediyorlar. Onlar da kontrol ediyorlar yani.
Şimdi burada bu arazi için konuşmak lazımsa Canberk abiyle biraz sonra yapacağımız nohut ekimi için nohudun olgunluk dönemi yaklaşık 4 aylık bir zaman sürüyor. 120 gününde yaklaşık hasata geliyor değil mi Canberk abi?
Doğrudur, doğrudur. Evet, doğrudur.
Bu hasatı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela yetiştiriciliği konuştuk, ekimi konuştuk, yetiştiriciliği, hastalığı, bütün A'dan Z'ye etmeni konuştuk. Hasat dönemine geldiği zaman özellikle nohut için dikkat ettiğiniz bir husus var mı? Ya da yaptığınız bir şey var mı? Nelere dikkat ediyorsunuz Canberk abi?
Şimdi bunun tam zamanında biçilmesi lazım.
Zamanında biçilmesi lazım. Biçer döver ustasını iyi seçmek lazım.
Tecrübeli olması lazım.
Tecrübeli olması lazım. Bunu yarı yarıya kırarsa bir anlamı kalmaz. O zaman yaptığın emekler hep boşa gider.
Kesinlikle. Yani bu özellikle mesela bir köye biliyorsun 3-5 çiftçi bir olarak mesela bir köye biçer döver gelir.
Yani
Eğer o köyde yeterli miktarda biçer döver sayısı yoksa. Köye biçer döver getirirken, hasat makinesi getirirken bu hususları özellikle biçer döverci ustayla veya sahibiyle paylaşıyor musunuz? Yani bu hassasiyetinizi.
elbette tabii paylaşıyor çünkü zarar bize. Yani ülkemize zarar, bize zarar. O kadar emek yapmışık, yetiştirmişik. Biçerde hepsi giderse bir anlamı kalmaz.
Kesinlikle.
He.
Canberk abi çok güzel bir yere değindi sayın seyircilerimiz, izleyicilerimiz, Çiftçi TV izleyicilerimiz. Mekanizasyonla birlikte hasat da nohut bitkisinde özellikle çok önemlidir. Sebebi şu: uygun dönemde hasat edilmeyen nohut bitkileri baklalarda dökme yapar. Bu da verim kayıplarına sebep olur. İkinci en büyük sıkıntı, biçer döverin uygun devrini ayarlayamazsanız nohut bitkisinin tanesinde kırılmalara sebep olur. Kalitelerin bozulmasına sebep olur. Bu tamamıyla bir maddi kayıp oluşturur çiftçi açısından. Bu Canberk abi bu konulara çok güzel değindi. Çok da iyi yerlere değindi. Gerçekten onu kendisini tebrik ediyoruz. Ayrıca biçer döver için ve mekanizasyon için gösterdiği hassasiyet de takdire şayan. Evet. Bunun bütün çiftçilerimizin sadece nohut için değil, değil mi Ayberk abi?
Doğru, tabii.
Mesela nohut içinde, ay çekirdeği içinde, işte buğday, arpa içinde mekanizasyonda aynı hassasiyeti, aynı özelliği gösterebilmek lazım.
Elbette tabii yani birazcık yani hassasiyet göstermezsen yarısı tarlada kalır. O zaman bir anlamı olmaz.
Kesinlikle. Çünkü çiftçi zaten bir dönem boyunca bu ürünün yani gözlüyor, onun yetişmesiyle umudunu, ona göre borçlanıyor, ona göre düğününü, derneğini yapmaya çalışıyor.
Elbette tabii biz senede bir sefer verim alıyoruz.
Yani çiftçinin bayramı hasadı.
Evet. Yani hasadı başka bir sene bekliyoruz.
Özellikle bizim gibi tabii kıraç bölgelerde üretim yapan çiftçi için daha zor bu şartlar.
Evet. Tabii daha zordur yani.
Çünkü yeterli miktarda sulama yok, yeterli miktarda yağışla birlikte ne gelirse onlar olduğu için çiftçi İç Anadolu bölgesinde özellikle kıraç yerlerde üretim yapan arazilerde bayram bir seferdir. O da hasat dönemidir. Değil mi Canberk abi?
Doğrudur, doğrudur.
Canberk abi bu konuda gayet bilgili, gayet donanımlı, sağ olsun, kendisine de teşekkür ediyoruz. Ve buradan umudumuz ve beklentimizin en büyük şeyi de tüm Türkiye'de, bütün illerimizde, bütün ilçelerimizde tarımla uğraşan bütün çiftçilerimizin Canberk abi gibi bilince sahip olması, bu bilinçle devam edebilmesi, ekiminden yetiştiriciliğine, yetiştiriciliğinden hasatına kadar bunu gözlemleyebilmek, yetiştirebilmek, yetiştiriciliğini yapabilmek çok çok önemli gerçekten. O konuda da kendisini takdir ediyorum tekrar. Teşekkür ederim Canberk abi bize verdiğin bu faydalı bilgiler için.
Eminim ki şu anda bizi televizyonlar karşısında izleyen birçok çiftçi, nohut ekmeyi düşünen birçok çiftçi, bu senin vermiş olduğun, bizimle paylaştığın bu faydalı bilgilerle birlikte daha fazla bir miktarda bilgi sahibi oldular ve artık nohut ekmeye daha bence daha yatkınlar.
Tabii özen gösterirler yani bundan yana şey biliriz.
Kesinlikle.
Yalnız biz işte burada devletimizden bizim yanımızda Kızılırmak akıyor. Biz faydalanamıyoruz.
Buradan <laughs> Canberk abinin bu <laughs> serzenişini de duyurmuş olalım değerli izleyiciler.
Yani bizim burada bu arazimizde çok güzel patates, soğan yetişir yani.
Yani çiftçimiz aslında şunu söylüyor. Biz sulu tarım yapmak istiyoruz.
Evet, doğrudur. Sulu.
Biz ürün çeşitliliğimizi arttırmak istiyoruz. Biz kazanç miktarımızı arttırmak istiyoruz. Ürün portföyümüz, ürün çeşitliliğimiz, yetiştirdiğimiz ürünün sayısı daha fazla artsın.
Evet.
Yılda tek ürün değil de çift ürün kaldıralım. Doğru mu Ayberk abi?
Doğrudur. Biz Kızılırmak'tan ancak %10 faydalanabiliyoruz. Yani bizim burada %80-90 faydalansak daha verim daha çok olur. Biz üretmek istiyoruz.
Canberk abi, bir de şuna değinelim. Bu da aklımızdayken sana soralım bunu da. Çiftçilerimize mutlaka merak ediyordur ekran başında. Yılda tek ürün olarak mı ekim yapıyorsunuz?
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur.
Yani bir hasat.
Yani kıraç olduğu için bir hasat anca alabiliyoruz yani.
Bir hasat ancak. Ama sulu tarımla birlikte bu bölgelerde olsa, örnek veriyorum, nohudunu veya buğdayını kaldırdığın zaman ikinci ürün bir mısır ekebilirsin gibi.
Evet. İkinci ürün mısır ekebiliriz yani. Yani.
Bu da gayet tabii çeşitliliğin ve ürün portföyünün artması tarımın da kazanç ve zenginleşmesi açısından çok önemli elbette ki.
Evet. Elbette tabii yani.
Değerli izleyiciler, ben her zaman şunu savunuyorum. Her zaman her gittiğim yerde de muhabbetlerde, sohbetlerde, köy ortamlarında her yerde bunu söylüyorum. Köylü gerçekten milletin efendisidir. Köylü üzerinde çatısı olmayan bir fabrikadır. Üretimdir, üreticidir. Köylü olmazsa gıda olmaz, gıda olmazsa insanlık olmaz, beslenim olmaz, beslenme hiçbir şey olmaz. O yüzden çiftçilerimize sahip çıkalım. Buradan değerli çiftçilerim sizlere de seslenmek istiyorum. Lütfen elinizdeki arazilerin az çok demeden değerlendirin, ekin, boş bırakmayın. Elbette maliyet, elbette ki birçok etmen veya ters olumsuzluklar var. Mutlaka var, haklısınız bu konuda da ama lütfen özellikle elinizden geldiği miktarca, müddetçe arazilerinizi boş bırakmayın. Arazilerinizi ekmeye, bu tarıma kazandırmaya, bu ülkenin kazanımı için, milli gelirimiz için, gıda için, insanlık için lütfen arazilerinizi, uygulamalarınızı ekin, kullanın, boş bırakmayın lütfen. Sen de bu konu hakkında çiftçilere buradan seslenmek ister misin? Bir şeyler paylaşmak ister misin? Onlara bir örnek çiftçi olarak bir şeyler söylemek ister misin Canberk abi?
Şimdi köylüler işte verimi alamadı mıydı kaçıyor. Ama burada sulu verim olursa köylü daha İştahlı çalışır yani. Bunda şey olmaz. İşte verim alamadığımızda tarlasına küsüyor.
Değil mi?
Yani
Köylerden bu sefer kentlere göç başlıyor değil mi Canberk abi?
tabii kentlere göç başlıyor. İşte biliyorsun mazot pahalı. İşte verimi de alamadı mıydı?
Girdiler.
Adam tarlasına küsüyor, tarlasına gelmiyor.
Peki Canberk abi, sen bahsettin diye yeri gelmişken sormak istiyorum bu soruyu sana. Köyünüzde genç çiftçi nüfusu var mı? Ya da varsa ne kadar var?
Yani %5 desem yerindedir. Çünkü genellikle işte dedim ya,
Yani çiftçiliği yapmıyorlar.
çiftçiliği yapmıyorlar. Yapmıyorlar derken işte çok pahalı olduğu için
Yani ekonomik durumlar da bunlara el vermiyor.
kaçıyorlar. Ekonomik el vermiyor. Yani kıraç arazi olduğu için adam güvenemiyor.
Şehirde çalışmaya kendi.
Yani bir sene olsa mahsul, bir sene olmayı verdi mi tamam. Bir sene bekledi. Havaya gidiyor.
Değerli izleyenler, Canberk abi çok güzel yerlere değiniyor. Çok güzel de bir sohbet gerçekleştiriyoruz kendisine. Samimi bu ortam için de çok teşekkür ederim.
Evet, doğru.
Canberk abi söylediklerinde gerçekten haklı. Çiftçi üretmeli, çiftçi üretebilmeli, çiftçinin yanında olabilmemiz lazım. Çiftçiyi destekleyebilmemiz lazım. Çiftçi küserse gıda olmaz.
Evet.
Çiftçi küserse insanlık olmaz. Dünyanın temel sorunu şu anda gıda sorununa doğru gidiyor. Bunu tüm dünya örgütleri de, tüm dünyada var olan istatistik insanlar da, şirketler de bizlerle paylaşıyor. O yüzden özellikle çiftçilerimizin üretebilmesi, üretebilmeleri için onlara gerekli desteği de buradan verebilmemiz lazım. Ben bir ziraat mühendisiyim. Üzerime düşen ne varsa ben yapmaya hazırım. Gerek teknik bilgi, gerekse ilaç paylaşımı, gerekse herhangi bir konuda. Ben bütün üzerime düşen ne varsa yapmaya bu konuda hazırım. Ama bu taşın altına hepimizin el koyması lazım değil mi Canberk abi?
Tabii mutlaka bir kişiyle bu olmaz. Bir kişiyle olmaz bu iş.
Kesinlikle, yani bu husus çok önemli.
Yani benim de dedem de çiftçiydi, babam da çiftçiydi, ben de çiftçiyim. Biz bırakamayız bu işi.
Kesinlikle.
Yani
Peki senin veya yani senin çocukların peki bu çiftçilik konusunda ne düşünüyor Canberk abi?
ben
Yani düşünceleri nedir?
zannetmiyorum yani. Düşünceleri yok gibi bir şey yani. Böyle giderse. Çünkü yani ben temelden öğrendiğim için bu işi 50 yıldır yapıyorum.
Sen diyorsun ki ben gücüm yettiği kadar, yapabildiğim yere kadar, gücümün yettiği yere kadar yapacağım diyorsun.
Yapabildiğim kadar ya gücümün yettiğine kadar yapacağım yani. Bunu ben dedem de yaptı, babam da yaptı yani. Bizler de yapacağız ama bizden sonra gelen nesil ne yapar onu bilemeyiz yani.
Canberk abi, bulunduğun köy aslında toprak yapısı, arazi yapısı olarak güzel, verimli bir toprak arazisine sahip.
Çünkü evet doğrudur. Yani biz verimimizden şikayetçi değiliz ama
Bu bölgede kesinlikle bu bölgede de hani toprak yapısı olarak, topografik yapı olarak da
evet.
parmakla gösterecek birkaç köyden bir tanesi.
Doğrudur.
Bu köyünüzde bulunduğumuz Sülübük köyünde nohut arazisi ne kadardır ya da ekiminizin yüzde kaçını oluşturuyordur? Böyle bir tahminin var mı?
Yani bizim burada nohut yaklaşık 2000 dönüm yer ekilir yani.
Yani bu 2000 dönüm ekilen nohut arazisi sizin toplam ekim olan arazinizde, bundan kastım arpa, buğday, nohut, mercimek, ay çekirdeği gibi.
Evet.
Bunların yüzde kaçını oluşturuyordur? Canberk abi hiç böyle bir hesap yapabildin mi? Mesela %10'luk bir kısmı, %20'lik bir kısmı diyebileceğim bir miktar var mıdır?
Ya şimdi bizim köyün yani yaklaşık 8000 dönüm yeri var.
Yani yaklaşık %25'lik kısmını oluşturuyor.
Doğrudur yani.
Değerli çiftçilerimiz, değerli Çiftçi TV izleyenleri, nohut bitkisi özellikle kıraca ekilmesi tavsiye edilen mutlakiyet bir bitkidir. Bunun sebebi de kazık kök yapısına sahip olması, köklerinin çok derine inebilmesi, suyu arayabilmesi, bu topografik coğrafyada da adaptasyon yeteneğinin yüksek olmasıdır. Bu baklagil gibi bitkilerin tamamında böyledir. Fasulye bitkisinde, nohut bitkisinde, mercimek bitkisinde ama bizim özellikle bu bulunduğumuz köy itibariyle nohut ekimine, baklagil bitkiler içerisinde nohut ekimine daha sık ağırlık veriyorsunuz. Doğru mu Canberk abi?
Doğrudur. Çünkü bizim toprağımız hele de bu bölge milli bir topraktır. Milsevidir yani. Bu çok yumuşak. Tabana kökü çok girer nohudun.
Nohut yetiştiriciliği için uygun bir toprak.
Doğrudur. Yani poyrazı da var. Burada nohut oluyor. Biz güzel verim alıyoruz yıl iyi giderse.
Tabii Poyraz'ın da bitkiler üzerindeki olumlu etkileri de var mutlaka.
Evet.
Sirkülasyon, havanın sirkülasyonu ve bitkiyi serin tutma açısından önemli.
Doğru yani. Yani bitki çok serin durur bizim burada.
Yani yeterli miktarda yağış alamasa da Canberk abi o serinliği sağlıyor.
Yani rüzgarla, poyrazla olur bizim burada. Evet.
Aynı klima istasyon gibi düşüneceğiz değerli Çiftçi TV izleyenleri.
Evet.
Yani öyle Canberk abinin bahsetmek istediği, anlatmak istediği husus Poyraz'ın klimatisasyon etkisi, yani serin tutması, yeterli miktarda bitki istediği dönemde ihtiyaca duymasa bile sıcaktan bunalmıyor anlamında. Doğru mu Canberk abi?
Doğrudur. Yani işte poyraz oldu muydu? Bizim buranın en büyük avantajı odur.
Değerli izleyenler, Canberk abinin bahsettiği husus nohut yetiştiriciliğinde gerçekten çok önemli bir husus. Çünkü nohut bitkisi elbette ki kıraca dayanımlı, adaptasyon yüksek bir bitki ama her bitkinin bir suya ihtiyacı vardır. Bu da kaçınılmaz bir gerçek.
Mutlaka tabii. Su olmadan olmaz.
Yani havanın tabii bitki çok sıktığı anda bu poyrazın da bitkiler üzerinde olumlu etkisi var.
Evet. Elbette tabii. Elbette. O belirli bir zamana kadar tabii ki poyraz yani. Su olmasa hiçbir şey. Bu sene mesela kar yağmadı. Sırf yağmurla işte bizim kıştan sürme tarla sürmemizin avantajından faydalanmak istiyoruz.
Şu anda Mart ayı içerisinde bulunuyoruz değerli izleyenlerimiz.
Evet.
Mart ayı içerisinde bulunduğumuz zaman Nisan yağışlarının çok büyük önemi var değil mi Canberk abi?
Elbette.
Bunu gözlemlemek, özellikle kışın yaşanmadığı, karın yağmadığı, gönenin olmadığı.
Yani Nisan tabii Nisan yağacak, Nisan yağacak, Mayıs övünecek.
Doğru. Bir daha tekrar eder misiniz değerli izleyenlerimiz için?
Yani Nisan yağacak, Mayıs övünecek. Yani burada
Canberk abinin çok güzel sözü var. Nisan yağacak, Mayıs övünecek, çiftçinin de yüzü gülecek değil mi Canberk abi?
elbette çiftçi de Haziran'da yüzü gülecek.
Çok doğru.
<laughs>
Değerli izleyenlerimiz, bulunduğumuz arazide yaklaşık %25'lik kısmını nohut ekimi oluşturuyor. Bu ciddi bir rakam değil mi Canberk abi?
Doğrudur yani, doğrudur.
Yani kıraç arazi olarak gerçekten iyi bir.
Çünkü bizim burada iyi nohut yetişiyor.
Zaten İç Anadolu'nun nohut ekiminde İç Anadolu'da yakın mevki olarak burada Kaman bölgesi var en çok ekimi yapılan.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Doğru değil mi Canberk abi?
Evet, doğrudur.
Daha sonra da bunları takip eden Kırıkkale, Yozgat bölgesi var. İç Anadolu'da en fazla nohutu Kırşehir Kaman bölgesi.
Evet.
Onu akabinde Kırıkkale köyleri, Yozgat ilçeleri bunlar takip ediyor. Baklagil dünyada beslenmenin de çok önemli olduğu bir gıdadır. Çünkü dayanımı çok fazladır.
Evet, doğru, kuru baklagil.
Ekimi çok fazladır. İhracatı çok fazla olduğu için baklagil bitkisinin yetiştiriciliği bizim için çok önem arz etmektedir değerli izleyicilerimiz. Canberk abi, keyifli sohbetin için sana teşekkür ederiz. Eklemek istediğin, söylemek istediğin, paylaşmak istediğin, katmak istediğin bu keyifli sohbete bir şeyler varsa onları da izleyicilerimizle paylaşalım.
Biz teşekkür ederiz. Valla biz
Ondan sonra müsaadenizle olursa ekimimize geçelim.
estağfurullah, bizim beklentimiz devletimizden biraz daha bizi desteklemesi, bir de Kızılırmak'tan bizi buraya su imkanı sağlarsa çiftçimizin yüzü daha iyi güler diye düşünüyorum ben. Yani köylümüz de bunu düşünüyor.
Değerli izleyenlerimiz, Canberk abiyle keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz sonra da uygulamalı olarak nohut ekimini yapacağız. Traktörümüzle birlikte nohut ekim üzerimize tohumumuzu, gübremizi uygulayacağız. Ekimimize bakacağız. Bu sırada da sizler elbette ekim derinliğini, sıra arası, sıra üzeri mesafeleri, nelere dikkat ettiğimizi, neleri yapmamız gerektiğini veya neleri yapmamız gerektiğini de burada sizlere Canberk abiyle birlikte uygulama olarak paylaşacağız. Bizi takipte kalın lütfen.
Evet.
Canberk abi, ben sana çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bizi buraya kadar gelip yani
Keyifli, keyifli güzel bir sohbetti. Bizim için de keyif duyduk. Umarım ki Çiftçi TV izleyenlerimiz de bu güzel söyleşiden memnun kalmışlardır. Kendilerine bir parça bir şeyler de olsa örnek olabilmişizdir. Veya nohut ekimi konusunda cesaretlendirmişizdir en azından.
elbette yani bizi buraya kadar geldiniz yani cesaretlendirdiniz yani.
Misafirperverliğiniz için de kendim ve Çiftçi TV ailesi adına da bütün izleyenlerimiz adına da sana teşekkür ederim.
Misafirperverlik yapamadık ya, oruç olduğu için misafirperverlik yapamadık yani.
Olsun, olsun. Senin hoş sohbetin bizim için en büyük misafirperverlik.
<laughs>
Değerli Çiftçi TV izleyenleri, bir başka programımızda görüşmek üzere. Esen kalın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.